İkincisi gerçekleşti. Bugün baktığımızda hakikaten İsrail 1963'ten bu tarafa nükleer güçtür ki değerli gazeteci araştırmacı Yılmaz Dikbaş'ın İsrail'in nükleer gücüyle ilgili bir kitabı vardır. Merak eden sevgili okuyucularımız okurlar ki o zaman şunu görürler. Türkiye'nin ne kadar büyük bir tehdit altında olduğu da ortaya çıkar. Yani bugün biz İsraillerin eniştesi falan değiliz yani, biliyorsunuz enişteler kıymetlidir.
Hocam biliyorsunuz aslında ne zaman bu mesela İran'ın nükleer gücü söz konusu olduğunda Batı hep İran'a yüklenir.
Evet.
Valla hakkını teslim etmek lazım. Sayın Başbakan da aslında İsrail'de gizli bir nükleer güçtür ama neden dünya bundan bahsetmiyor diye de çıkışlar yapıyor uluslararası platformlarda.
Evet. Evet.
Gerçekten de dünya aslında bunu görmezlikten geliyor.
Burada Sayın Başbakan doğruyu söylüyor tabii. Evet.
Doğruyu söylüyor.
Tabii.
Görmezlikten geliniyor ama aslında İsrail önemli bir nükleer güç merkezi durumunda şu anda.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bir de yani biz Türkler İsraillerin eniştesi miyiz ki bizi koruyacaklar? Yani baktığımızda bugün İran'dan açıldı. İsterseniz bir parantez şey yapayım. Bir şeyin altını net olarak efendim çizelim. Bugün her ne kadar İran'a karşı Amerikan evangelistleri, İsrail'deki özellikle Siyonist güç odakları, sen nükleer güç sahibi olamazsın, nükleer santral kuramazsın falan deseler de ki burada şunun altını çizeyim. İran'ın bu gücü elde etmesindeki en büyük destek Amerikan milliyetçilerdir. Bundan hiç şüpheniz olmasın.
Çünkü aslında değil mi? Yani gene oraya geleceksiniz siz galiba. Evangelizmin aslında hani beklenen birkaç kehanetten bir tanesi de aslında bir nükleer savaş galiba değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii.
Ve bu savaşta muhtemelen İsrail ile İran arasında yaşanacak olan bir savaş.
Evet.
O yüzden İran'ın da bu silaha sahip olması lazım.
Zaten böyle bir başladığın... Evet, evet. Çünkü Şii İslam'da biz Sünni Müslümanlarda Mehdi'nin, yani 12. imamın Mehdi olarak döneceği imanın şartı değildir. Ama Şii İslam'da buna inanç imanın şartıdır.
Evet.
Yani arada bir tespiti yapalım. Onun için mesela
Yani Şiiler bir kayıp imam bekliyorlar.
evet bekliyorlar.
Evet. Amerikalılar, daha doğrusu evangelist Hristiyanlar da İsa Mesih'i bekliyorlar.
Hazreti İsa'yı bekliyor.
Yahudiler de
Kral Davut soyundan bir Mesih'i bekliyorlar.
bir Mesih bekliyorlar.
Kurtarıcı Mesih'i. Ama hepsinin farklı farklı bakış açıları var. Onların beklentisi var.
Ama hep bir kurtarıcı beklentisi var ve zaman olarak da bu çağ aşağı yukarı
2025'li yıllar deniyor. Yani benim bu işi birebir sohbet etme imkanı bulduğum. Yani Mehmet Ali Bey şöyle söyleyeyim efendim. Aslında ben şunu gördüm. Eğer Batı'nın rasyonel dediğimiz politikalarını anlamak istiyorsak Batı'nın irrasyonel dediğimiz inançlarını iyi bilmemiz lazım. Bu da Kabala, Tevrat, Talmud ve Muharref İncil'ler dediğimiz ve İncil'lerden de özellikle bugün İzmir, Efes'teki, Selçuk'taki Yuhanna'nın vahiy kitabı.
apokrif kitap. Vay kitabı.
O çok yani dehşet dengiz bir şey. Onu mutlaka iyi incelemek, iyi bakmak lazım. Çünkü kendi Genellikle bu vahiy kökeni kehanetlerin Kabala, Tevrat, Talmud ve vahiy kitabı arasında oralarda dolanıyor.
Kehanet içeren,
Zaten bunu da açıkçası bir sistematiğe kavuşturan da İbn Meymun, Maimonides. 1144 Kurtuba, 1204 yanılmıyorsam Mısır'da vefat eden Endülüs İslam Devleti'nde yaşamış olan İbn Meymun. İbn Meymun Museviler arasında şey olarak görülür. Peygamber mertebesine çok yakın bir algısı vardı İbn Meymun'un. İbn Meymun şunu diyor. Bir kurtarıcı Mesih gelecektir. Zaten tefsir ettiği de Babil Tevrat'ıdır. Babil Tevrat'ı da milattan önce Babil Kralı Nabukadnezar'ın Kudüs'ü yerle bir ettiği, 1. Süleyman Tapınağı'nı yerle bir ettiği, yaklaşık farklı farklı rakamlar veriyor. 30 bin kadar Musevi'yi bugünkü Irak'a sürgün ettiği, orada Ezra adında bir kahin var.
sürgüne gönderdi. Peygamber kimine göre?
Deniyor. Evet. Daniel var zaten, Tevrat'ın Daniel bölümü vardır ki orada bunlar da çok detaylı bir şekilde anlatılır. İşte İbn Meymun diyor ki bir dünya düzeni kurulacak. Bu dünya düzeninin merkezinde Museviler olacak. Bu Museviler de kurtarıcı Kral Davut soyundan bir Mesih gelinceye kadar diye devam eden bir şey var. İşte bunu daha sonra 1973'te ölen Alman Musevisi, çok ilginçtir bu hareket. Sol kanattan başlıyor. Leo Strauss, siyaset felsefesi profesörü kendisi. New York'taki City College, City Üniversitesi'nde hocalık yapıyor. Orada genellikle dünyanın dört bir bucağından Musevi kökenli bilim insanları geliyorlar. Sol kökenli bir Yahudi Kurtuluş Hareketi başlatıyorlar. Ancak sol kökenden gelen bu hareket toplum tarafından çok fazla destek görmeyince, Amerikan halkı muhafazakar bir halktır. Bizim muhafazakarlığımız değil. Tabii onların muhafazakar.
Hocam müsaadenizle bu sol kökenli Yahudi Kurtuluş Örgütü'nü anlatalım. Oradan devam edelim ama bir reklama çıkmam lazım.
Hay hay, buyurun.
Efendim kısa bir reklam arası. Efendim bu akşam Deşifre Özel'de dünya siyasetine yön veren gizli güç odaklarını konuşuyoruz. Doktor Ramazan Kaan Kurtoğlu ile birlikte. Hocam siz az önce reklama girmeden önce Yahudi Kurtuluş Örgütü'nden bahsetmiştiniz.
Evet. Evet.
Oradan isterseniz New York'ta, daha doğrusu Amerika'da sizin bu evangelizmle tanışma hikayenize tekrar dönelim. Oradan devam edelim.
Evet, dönelim efendim. Dönelim. Bu Leo Strauss'un bu İbn Meymun'un Tevrat tefsirini Leo Strauss siyaset felsefesine çeviriyor. Daha sonra bu Chicago Okulu'nda, Amerika'daki Chicago Üniversitesi'nin Ekonomi Fakültesi'nde 1978'de dünyaya Washington Konsensüsü olarak ekonomik model olarak dayatıldı. Yani baktığınızda İbn Meymun, Leo Strauss, Washington Konsensüsü ve Türkiye'ye de bunu Kemal Derviş Dünya Bankası adını hazırlayarak Türkiye'ye dayattılar bu neoliberalizmi.
Oraya bırakalım, döneyim.
Bırakalım. Evangelizme dönelim.
Evangelizme dönelim. İşte ikincisi dediler ki İsrail nükleer güç sahibi olacak. Üçüncüsü efendim dünyanın dört bir bucağından Museviler gelecek, vaat edilmiş topraklara yerleşecek, kutsal topraklara ki belki sevgili seyircilerimiz şunu merak edebilirler. Vaat edilmiş topraklar neresidir?
Sınırları neresi Arz-ı Mevud'un, değil mi?
Evet, Arz-ı Mevud'un bu Knesset'te, İsrail parlamentosunun kapısında bile yazar. Antalya'dan başlayarak Kıbrıs dahil, Güney Ürgüp Göreme dahil, bizim Erzincan'a kadar Güneydoğumuzu içine alan bir böyle hayal var. Amerikalıların bir lafı vardır. Dreaming is always beautiful. Rüya çok güzeldir derler ama baktığınızda da bugün karşımızda 2000 yıl sonra devlet kurmuş bir yapı var.
Evet.
İşte dünyanın dört...
O da bir hayaldi değil mi? Yani 46'ya kadar bir İsrail devleti kurmak da bir hayaldi ama kuruldu yani.
Tabii bir hayaldi ama bu hayal gerçekleşti.
Evet.
Bugün baktığımızda nükleer güç sahibi ve People dergisinin, Amerika'daki People dergisinin 2007 sayısındaki dünyadaki 100 zengin, en zengin listesinde 99'u Musevi olan bir dünyada yaşıyoruz. Yani ben bunu söylemiyorum. Ben tespitler yapıyorum bunları okuduğumun neticede. Ben bir bilim insanıyım. Bu bilim insanı olarak tespitleri ortaya koyuyorum. İşte üçüncüsü de dünyanın dört bir bucağından özellikle 90'larda Sovyet bloku dağılınca çok sayıda Rus Musevisi de bugünkü İsrail'e gitti. Yalnız bugün İsrail'i rahatsız eden bir hadise var. İsrail yaklaşık son 10-15 yıldır nüfus kaybediyor. Çünkü orada da yani bütün Museviler iyidir, bütün Museviler kötüdür. Yani bu tıpkı bütün Türkler iyidir, böyle bir şey olmaz. Türk'ün iyisi de var, kötüsü de var. Evet. Bütün Museviler iyidir, bütün Museviler kötüdür demek mümkün değil. Tamam.
Toptancı bir yaklaşım olmaz diyorsunuz. Evet.
Toptancı bir yaklaşım olmaz. Ama orada da bugün İsrail nüfusu içinde yaklaşık %20'si İsrail devletine karşı. İnançlarından dolayı karşı. Çünkü bunlar Mesih gelmeden önce İsrail devletinin kurulduğu için İsrail devletinin yıkılmasından.
Tabii hatta askere bile gitmiyorlar değil mi yani?
Evet.
Öyle bir azınlık var İsrail'de.
Böyle bir yapı. Ve dördüncüsü yine San Diego'da bana 1999'da anlatılan diyor, dediler ki efendim dördüncüsü de Süleyman Tapınağı üçüncü kez yapılacak dendiğinde evet. Tabii bende şafak attı. Çünkü neticede gerek ailevi gelenekten gelen, gerek inançlarımdan dolayı bir İslam tarihiyle ilgili, İslami dünya ile ilgili bir bilgim var.
Tabii Hazreti Peygamber'in miraca yükselmiş oldu.
Evet.
Mescid-i Aksa tam da aslında Süleyman Mabedi'nin yapılacağı yerde bulunuyor şu anda.
Evet. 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 Mescid-i Aksa Camisi ile Kubbetüs Sahra camilerini, iki İslam mabedini yıkmadan Süleyman Tapınağı'nı üçüncü kez yapamazsınız. Ama bugün onlar için kutsal olan Zeytin Dağı'ndan milimetrik olarak kesilmiş bütün Süleyman 3. Süleyman Tapınağı ki 1. Süleyman Tapınağı milattan önce 586'da,
Şimdi hocam az önce arkadaşlar görüntü verdiler. Bir daha o görüntüyü alsınlar, gösterelim. Siz konuşurken Mescid-i Aksa'nın altında tüneller açılmış durumda.
evet maalesef oraya gelecek.
Ve birçok yerde yukarıdan da artı çökmeler başlamış. Yani alttaki,
Kehanet de değil efendim. HAARP diye bir teknoloji var. HAARP, High Auroral Research Program. Biz göreceğiz. Mescid-i Aksa'yı yıkacaklar.
evet,
Yani Mescid-i Aksa'yı suni bir depremle yıkacaklar.
yıkacaklar diyor.
Yıkacaklar, evet.
Yani zaten altı oyulmuş durumda.
Evet.
Aslında bu oyma devam ederse herhalde sırf altı oyulduğu için yıkılacak orası.
Küçük bir sallantıda yıkılır. Evet, yıkılacak. Yıkılacak. Arkasından sıra Kubbetü Sahra'ya gelecek.
Hı hı. Evet hocam.
İşte bu 3. Süleyman Tapınağı yapılacak dendiğinde ki birincisi milattan önce 586'da Babil Kralı Nabukadnezar, bu meşhur asma bahçeleriyle meşhur Babil var ya, bugünkü Bağdat'a 70 kilometre mesafede, onun da bir ayrı hikayesi vardır ama onu da bir başka programda konuşuruz. Sonra
Evet hocam.
ikinci Süleyman Tapınağı'nı çok ilginçtir. Pers Kralı Kodeş.
Evet, şu görüntüler hocam. Bu görüntüler Mescid-i Aksa'nın altında açılan tünellerin görüntüleri bunlar.
Evet, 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 evet. Evet, maalesef. Tüneller.
Evet.
Evet, evet, maalesef, maalesef. Maalesef ve bu konuda Amerika'da kayıtsız şartsız bu yapıyı destekleyen Siyonist Hristiyan denen 100 milyonluk bir yapı var. Amerika 315 milyon, 315 milyonun 100 milyonu gözü kapalı cennete gitmek için kendi inançlarına göre İsrail'in bu politikalarını destekliyorlar. Çünkü Evangelist grup daha çok Tevrat öncelikli bir inançtır. Yani onlara zaten Siyonist Hristiyanlarda, Yahudi Hristiyanlarda denir. Hatta bizim Türkiye'de şöyle bir yanlış bir bilgi de vardır. İsrail'i genellikle Musevilerin kurduğu zannedilir. Hayır. Siyonist Musevilerin finansal desteği vardır ama organize tamamen özellikle İngiliz evangelistlerinin organize ettiği İsrail onlar kurmuştur. Çünkü inancın gereği İsrail'e ve Musevilere yüklenen bir inanç var. Ha, bir yere kadar, hani o bizim güzel Türkçemizde bir laf var. Köprüyü geçinceye kadar ayıya dayı hikayesi, bir yere kadar beraberler, bir yerden sonra ayrılıyorlar. Onlar da arz edeceğim.
Çünkü hocam aslında baktığınızda yani bu evangelist Hristiyanların Tanrı katına çıkardığı, Tanrı diye tapındığı Hazreti İsa ki aslında insandır Hazreti İsa, Tanrı hiçbir zaman değildir. Hazreti İsa'yı onların inancına göre öldüren aslında yine Yahudiler.
Evet.
Yani peygamberlerin katilleri aslında.
Zaten efendim daha 1950'lere kadar tabii kesinlikle tabii tabii.
Tabii ki Hazreti İsa öldürülmemiştir. Bunu söyleyelim. Kur'an'a göre Allah Teala onun yanına almıştır ama yani onlar öyle inanıyorlar ve yani aslında kendi peygamberlerinin katilleri işbirliği yapıyorlar.
Tabii. Öyle.
Çünkü aslında bir amaçları var ortak.
Tabii.
Nedir gidecekleri yer, nihai nokta.
Şöyle efendim, bugün mesela Dan Brown'un kitapları var. Melekler ve Şeytanlar, İlluminati, efendim Bu Da Vinci şifresi falan. Bu tamamen Katolik Hristiyanlığı bitirmeye yöneliktir.
Evet.
Çünkü Katolik Hristiyanlığın dayanakları da son derece zayıftır zaten. Zayıf olduğu için buradan yüklendikleri an 1,5 milyar Hristiyanın kafası karışmış durumda şu anda. Dünyadaki 1,5 milyarlık Katolik Hristiyanın kafası tamamen karışmış vaziyette. Önümüzdeki 20-30 yıl içinde de muhtemelen Avrupa'dan bir tane hanımefendiyi çıkaracaklar. Bu da İsa'nın soyundan diyecekler. Çünkü bunun hazırlığı.
Tabii onlara göre çünkü İsa'nın soyu yaşıyor şu anda.
Evet, öyle diyorlar.
Ve bir yani soyunu şu anda gizli olarak işte varlığını sürdürdüğünü vesaire filan.
Evet. Tapınak şövalyelerinin kontrol altında.
Hatta bir hayat kadınından geldiğini filan, tabii böyle bir takım şeyler filan da var.
Evet. Evet. Zaten şeyde problem bu kopuyor. Diyor ki Katolikler Mecdeleli Meryem İsa'nın havarisiydi.
Magdalalı.
Onu yanaklarından öptü.
Aha.
Ama özellikle 1946'da bulunan Ölüdeniz parşömenleri vesaireyle bu Illuminati veyahut da bu grup adına ne derseniz deyin, Kabalist, Evangelist grupta diyorlar ki hayır, İsa bunu dudaklarından öptü gibi böyle bir ikilem buradan başlatılıyor.
Dolayısıyla Hz. İsa'nın o hayat kadını Magdalalı Meryem'den devam eden bir soyu var ve şu anda Fransa'da gizli olarak yaşamını devam ettiriyor deniyor.
Bir soyu var diyorlar. Evet, hayır, evet, bu iddialar var.
Evet.
Şimdi 2. Süleyman Tapınağı da milattan sonra 170'te Romalı Titus tarafından yıkılınca bu diaspora o zaman ortaya çıktı. Bugünkü ağlama duvarının da 2. Süleyman Tapınağı'ndan geldi. İşte üçüncüsünün yapılması için bütün malzeme hazır. Elinizde gördüğüm biraz önce Grass Hersel'in Tanrı'yı Kıyamete Zorlamak.
Evet.
Bu kitapta var, yer alır.
Evet, ben bu kitabı daha önce okumuştum. Yayından önce bir kere daha okudum. Burada bütün aslında evangelizm felsefesini gayet iyi anlatıyor.
Orada görürsünüz. Evet, Amerika'da Missouri eyaletinin Canon şehrinde evangelist papazlar şu anda gen bilimiyle de oynayarak ki benim kızım da genetik mühendisidir, onu da söyleyeyim.
Evet.
Gen bilimiyle oynayarak kızıl renkte düveler ürettiler bir çiftlikte. Çünkü Musevi inancında